Brezilya'da büyük bir zafer kazandılar. Sol Parti. Lula. Lulu nereden çıktı ya? Hiç uyarmıyorsunuz daha. Lulu Lulu deyip duruyoruz yani. Lula ismi öyle uzun ki sadece Lula da Silva, bunun öncesi de var. Bu ismin öncesi de var. Bir sevindirik oldular. O dün işte yine bunların gazeteleri, CHP yandaşı gazeteleri falan yazarlar, çizerler falan, tweetler atıyor. Hatta bunlar arasında Davutoğlu bile var. İşte sol bir parti. Davutoğlu niye seviniyorsa Brezilya'da gerçekleşen seçimlerde otoriter bir lidere karşı eşitlik, insani değerler ve demokrasi diyen 2010'da İran nükleer anlaşması için birlikte çalıştığımız değerli dostum Lula da Silva zafer kazandı. Brezilya'ya selam olsun, darısı başımıza. Ya bu Ahmet Davutoğlu Kemal Bey'le otura kalka benzemeye başladı. Aslında geçmişte de benziyordu ama iyice yarışıyorlar yani. Gözüm Brezilya'da sol bir parti kazanmış. Yani eğer hikaye senin dediğin gibi ise zaten seninle alakası yok. Ver tweet'i. Ha buradan otoriter bir rejim bilmem ne falan filan gibi laflar söylüyorsan aynı cümleleri senin övündüğün 2010 yılında da Tayyip Erdoğan için söylüyorlardı ve sen o zaman o partinin bir mensubuydun, bir bakanıydın. Ha, bu kadar komik duruma düşer mi insan? Neyse önemli değil. Önemli, başka da var değil mi? Bu konuyla ilgili atıp tutanlar. Efendim? Brezilya'da işte Kılıçdaroğlu en sevdiğim siyasetçi. Brezilya'da gerçekleşen devlet başkanlığı seçimlerinde otoriter ve kutuplaştırıcı siyasi anlayışa karşı demokrasi, sosyal adalet ve geniş ittifak siyaset anlayışı ile seçimi kazanan Lula'yı kutluyor. Seçim sonuçlarının Brezilya halkına hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyor. Komikler ya. Komikler. Gerçekten komikler. Şimdi Lula kim sorusunun cevabını biliyorsunuz değil mi? Bileniniz var. Ama ben bilmeyen kitleye, ne kitlerlerse kabul eden o kitleye anlatayım. Eğer ki böyle bir kıyasa gerek yok ama eğer Lula ile birisi kıyaslanacaksa bu Tayyip Erdoğan olabilir. Lula Amerika'nın CIA'in Gezi benzeri, 17-25 benzeri bir operasyonuyla alaşağı edilmiş. Sonra uyduruk mahkemelerce yargılanmış. Onu tutuklatan yargıç bugün seçimi kaybeden iktidardaki parti tarafından Adalet Bakanı yapılmış. Sonra o yargıçla hakimler arasındaki yine bizdeki ByLock'a benzer yazışmalar ortaya çıkmış. O yazışmalarda Lula'ya yapılacak operasyonun ayrıntıları görülüyor. Bunlar faş olmuş. Böyle biri. Lula bir yolsuzluk iddialarıyla alaşağı edildi, hapse atıldı. Bu olurken Türkiye'de Kemal Bey'in tayfası, ona müzahir yazar çizerler, gazeteciler, şunlar bunlar Erdoğan'a parmak sallayıp senin sonun da Lula gibi olacak diyorlardı. Ha yuh be abicim. Şimdi o gün böyle dedikleri Lula bugün seçim kazandı diye bak bak gördünüz mü işte bize benziyor ve seçim kazandı. Size benzemiyor. Vallahi benzemiyor. Benzeyemez. Dünyada kimse size benzeyemez ya. 15 Temmuz'da bu ülke işgale kalkışıldığında dünyada hiçbir ana muhalefet partisi lideri herhalde bir eve gidip duşunu alıp, sakal tıraşını olup, kahvesini alıp, ekran karşısına geçip bacak bacak üstüne atıp olan biteni ekrandan izlememiştir herhalde ya. O tarihte Erdoğan'ın Brezilya'da cereyan eden bu hadiselere ilişkin yaptığı bir konuşma var ve ona ilişkin verdiği destek var. Şimdi o konuşmayı da bir dinleteyim size.
Lekelediler. Şu anda bakın Brezilya'da da aynı oyun oynanıyor. Semboller aynı. Afişler aynı. Twitter, Facebook aynı. Uluslararası medya aynı. Aynı merkezden idare ediliyor.
Evet. Erdoğan işte Lula'ya destek çıkarken onlar Lula'ya etmediklerini bırakmadılar. Şimdi Lula kazanmış bizim gibi diyorlar. Değil, sizin gibi değil abiciğim. Mesela bir başka şey söyleyeyim.
Bu Latin Amerika ülkelerin, Latin Amerika ülkesidir Brezilya biliyorsunuz. Orada Amerika işte Maduro'ya da Arjantin'e de aynı işleri yaptı. Amerika'nın operasyonu Latin Amerika operasyonu ve başaramadı bak. Latin Amerika'da Maduro'yu da deviremedi. Lula sonradan çıktı geldi, seçim kazandı. Yani ABD Latin Amerika'da kaybediyor. Şimdi bu arkadaşlar ne dediklerini de bilmiyorlar. Saçmalıyorlar. Lula Amerika'ya direndiği için, nerede direndiği için? Hadi gidelim size biraz arşiv araştırması üzerinden gazete küpürünü getirelim ekrana. Bu önce bize gelmelilerdi diyor Obama. Türkiye, Brezilya ve İran arasında İran ve Brezilya arasında bu nükleer takasla ilgili bir anlaşma imzalanıyor. Amerika bizim niye haberimiz yoktu diyor. Bize rağmen bu niye yapıldı diyor. Önce bize gelmelilerdi diyor ve Lula'ya kafayı takıyor. Gelelim o anlaşma, işte Brezilya'ya kafayı takıyor. O dönem işte burada Erdoğan orada, Ahmedinejad orada. Lula değil mi bu? Lula orada. Evet. Sağdan en baştaki kim? Hani diyor ya birlikte çalıştığım dostum vesaire falan. İşte bu karede böyle. İşte aradan böyle uzanmış falan, elini oraya değdirmiş bilmem ne cartçurt. Şimdi kalkmış. Neyse ya. Harbiden. Tuhaf tuhaf. Bu arkadaşlar tuhaf. Aynı tezgah. Bakın. Arap Bahar... Ya en çok üzüldüğüm, dertlendiğim hadiseyi sizinle paylaşayım. Kahroluyorum ya. Şimdi 2013'ü birçoğunuz biliyorsunuz değil mi? Gezi, peşinden 17-25 Aralık süreci, işte 15 Temmuz'a darbeye kadar giden bir süreç. Gezi'nin az öncesinde işte e-muhtıra, onun biraz gerisinde AK Parti'ye kapatma davası, onun biraz gerisinde 367 krizi, onun biraz gerisinde laiklik elden gidiyor, onun biraz gerisinde İran'a, Mollalar İran'a falan. 2002'de Erdoğan seçildikten sonra başlayan süreç bu. Onun daha gerisinde 28 Şubat süreci falan. Böyle bir süreç. Bu sürecin içinden çıkıp geldik. Bana kalırsa dün gibi. Her olayı tek tek, ben, mesleğim de buna fırsat veriyor. Tek tek gün gün hatırlarım yani. Olan her şeyi tek tek hatırlarım. O süreci. 2013'te, 2010'da 10 yaşında, 8 yaşında, 13 yaşında olan Çocuklar bugün yetişkin bir birey oldular. 20 yaşında kimisi, 22 yaşında, 23, 25 yaşında ama o gün çocuktular. Ve olan biteni doğal olarak fark etmediler, idrak edemediler, algılayamadılar. Ama biz yaşadık. Şimdi Arap Baharları başladı. Libya'nın halini görüyorsunuz. Bu Arap Baharları, demokrasi, barış bilmem ne gelecek. Otoriter rejimler yıkılacak. Yıktınız otoriter rejimleri. Ünlem. Libya'nın hali perişan. 30 milyar dolar, 30-34 milyar dolar borcu var. 2011'de nerenin? Mısır'ın. Bugün 500 küsür milyar dolara gelmiş. Mısır'da aynı darbeyi yaptılar. Suriye'nin hali ortada. Perperişan. Taş üstünde taş kalmadı. Irak zaten malum. Yemen desen belli. Arap Baharı. He, ne oldu baharda? Türkiye'ye de bahar gelecekti. Türk baharı. Çiçekler açacak. Kirazlar olacak falan. Türkiye'de de Gezi'yle yaptılar bunu. 2013'te 13 yaşında olan o çocuk bugün 20 küsur yaşında. Ve ona Türkiye'de demokrasi olmadığını, özgürlük olmadığını anlatıyorlar. Gözümüzün içine baka baka bu yalanı tekrarlıyorlar. Bir başka durak neresiydi? Ukrayna. 2014 Maydan. Maydan'da bizde Gezi gibi meydan yani. Bizdeki Gezi'nin bir benzeri oldu. İşte o süreç Zelenski'yi Cumhurbaşkanı yaptı. Cumhurbaşkanı olan Zelenski ülkesini bugün bu hale getirdi. İster kabul edin ister etmeyin. Ukrayna'da taş üstünde taş kalmadı ve 50 yılda belini doğrultamaz. Söyleyeyim yani. Doğrultamaz. Türkiye ile bir benzerini yapsalardı, yaptılar, başarabilseydi Türkiye bölünmüş, paramparça olmuştu. İşte buna direnen adamın adıdır Erdoğan. Lula da direnmeye çalıştı, direnemedi, başaramadı. Ama hapiste yatsa seçime girilmesi, 2018'de seçime girilmesini engellendi. 9 yıllık, 8 yıllık hapis cezası 12 yıla çıkartıldı ve bu yüzden seçime giremedi. Ama günün sonunda mücadeleyi bırakmadı ve bugün seçildi. İyi de Kemal Bey ile Lula'nın ne alakası var? Zaten Kemal Bey'i benzetmedikleri kimse kalmadı. Bir kendisi olsa var ya. Ne? Gandhi Kemal.
Gandhi Kemal'le başladı. Hafız Kemal Efendi ile noktalandı. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi bu Lula Silva bundan önce görevdeyken mesela şu benzerlikler kuruluyor. 2008 yılında bir küresel ekonomik kriz vardı. Hani Sayın Cumhurbaşkanı yine belki gençler hatırlamaz o gün olmadıkları için bizi teğet geçecek bu kriz. Kafanızı yormayın demişti. Demedikleri lafı bırakmadılar. Kıyamet koptu. Güldüler, eğlendiler, üzerinde tepindiler. Yok bizi teğet geçecek mi? Dalga geçtiler. Bizi teğet geçti. Bizi teğet geçti ve biz bu süreci Allah'a şükür iyi atlattık. Brezilya'da bunu başaran ülkelerden biri. IMF'ye borcu 2005'te bitiriyor Lula. Türkiye'de öyle yaptı. IMF'ye olan borcunu bitirdi. Şimdi siz IMF'ye olan borcunuzu bitirirseniz sizi o koltukta tutmazlar. IMF ülkeleri işgal eden, parayla işgal eden ve dilediğini yaptıran bir kuruluştur. Ya siz bu gençlere sesleniyorum, ısrarla gençlere. Benim elimde muhabirlik dönemlerimde Taksim'de, şurada, burada gösteriler vardı. Kahrolsun IMF, Türkiye'den defol diye slogan atarlardı. Bunlar sol gruplardı. IMF'yi Türkiye'den kovduk. Borcunu ödeyip kovduk. Bu arkadaşların gıkı çıkmadı. Hani borcunu ödedik, hesabı kapattık, hadi güle güle dedik ve bir daha IMF'den borç almadık. Ya bir alkış hak etmiyor muydu bu? Dertleri IMF falan değil. O bir başka organizasyon. Sonra ya CHP'liler çıktı IMF'den borç alınsın dedi. Faik Öztrak kapalı kapılar arkasında görüştü. Yine gıkları çıkmadı. Dertleri başka.